Ey Aziz, bize söylemek istediğin bir şey var galiba.
Evet. Ama söyleyeceklerim burada kalacak. Özellikle Mahur'un kulağına gitmeyecek. Allah. Tamam mı? Ödül gecesi Mahur tekrar saldırıya uğradı.
Ne? Nasıl?
Bir dakika, gerçek mi bu? Nereden biliyorsunuz?
O adam Maraşlı. O kurtarmış son anda.
Sizin haberiniz var mıydı?
Evet, babamla benim.
Sen o yüzden adamı geri çağırdın.
Evet. Ona ihtiyacım var.
Ama Mahur'un hiçbir şeyden haberi yok, öyle mi?
Hayır. Bir badire de atlattığını bilmenin ona hiçbir faydası yok. Canı zaten sıkkın, daha da sıkılmasın.
Ben bir şeye takıldım. Bu Maraşlı o gece saldırı olacağını nereden bilmiş?
Doğru. Nereden bilmiş?
Savaş, Maraşlı'yı tehdit etmiş.
Niye Maraşlı'yı tehdit etmiş ki? Sanki fotoğrafları onda. Bana saçma geldi.
Bana da. Belki kendi organize etti.
Niye böyle bir şey yapsın?
Bilmiyorum. Ama o herifte bir şey var. Hem tek başına nasıl koruyacak?
E, korudu işte.
E ya tekrar saldırırlarsa?
Baba, buna ciddi bir çözüm bulmamız lazım. Mahur'u alıp karşımıza konuşalım. Birkaç gün, gerekirse birkaç hafta çıkmasın evden.
Mahur hayatta kabul etmez.
İyi de bu iş böyle nereye gidecek? Neden polise, savcıya falan gitmiyoruz?
Siz sakin olun. Ben bir şekilde çözeceğim. Sizlerden tek ricam Mahur'un bu vaziyetten haberi olmasın. Anlaşıldı mı? Ben çözeceğim bu işi.
Senin gelmene gerek yok.
Geleceğim.
Sebep?
Güvenliğiniz için. Ayrıca burası çok kalabalık. Sevmedim.
Sevmedin. Tamam, o zaman bundan sonra buluşacağımız yerleri sana göre belirleriz. Ne dersin?
Bayan, bu tartışmaya hiçbir konu değil. Sizinle geliyorum.
Bak içeride Türkiye'nin en ünlü oyuncularından biriyle buluşacağım. Sakın beni rezil etme, tamam mı?
Rezil olmanız öyle olmanızdan daha iyi benim için bayan. Ayrıca babanız beni güvenliğiniz için tuttu. Bırakın işimi yapayım. Geçerim bir köşeye otururum, sesimi çıkarmam.
Tamam, sessizce bir köşede oturursun, kimseyi de dövmezsin. Anlaştık mı?
Anlaştık, söz.
Selam.
Canım. Ah, Ne haber?
İyilik. Senden ne haber canım?
Merhaba.
Merhaba.
Esra'yı hatırlarsın, bizim editörümüz.
Evet doğru, tanışmıştık bir ara. Nasılsın?
İyiyim. Bu arada ödül için çok tebrik ederim hayatım.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Beyefendi kim?
Ha?
Beyefendi kim?
O mu? Ee, hiç. Küçük bir hadise atlattım da babamın işleri.
Korumam mı yoksa?
Yani evet gibi. Bir süreliğine.
Hayırdır ya, ne oldu?
Vallahi önemli bir şey değil. Hiç konuşmaya bile değmez.
Hoş adammış. Ah. Nalan benim niye böyle korumam yok?
Aa.
E ne düşündün bizim için? Seninle hiç kapak çekmedik değil mi biz?
Yok, çekmedik. İlk olacak.
Ay, Mahurcuğum.
Buyurun efendim, ne alırsınız?
Ne alırsın hayatım?
Ben her zamanki salatanızdan alayım.
Tabii Mahur Hanım.
Ben levrek istiyorum. Yanına salata olsun.
Hay hay.
Ben de sadece somon lütfen.
Tabii efendim.
Ben de somon alayım.
Bir de beyefendiye de bakar mısınız? Benimle kendisi.
Tabii efendim. Buyurun efendim, siz ne alırsınız?
Ezogelin var mı?
Maalesef efendim. Balık çorbası var isterseniz.
Hamsi olsun böyle tava.
Tabii. İçecek?
İstemez.
Ee, nasıl bir şey yapmayı düşünüyorsun Mahur? Ben çok heyecanlıyım.
Vallahi ben artık güzel çıkmak isteyen insanlardan çok sıkıldım galiba. Yani böyle daha gerçekçi bir şeyler yapalım istiyorum.
Nasıl yani?
Yani mesela makyaj olmasın. Daha gerçek, daha cesur, daha içten şeyler olsun. Mesela sen sıkılmadın mı her gün maske takmaktan? Hepimiz bir başkasıymışız gibi yaşamaya çalışıyoruz ya ama aslında neyse oyuz. Bence temamız bu olsun.
Yani ben bilemedim.
Bana fena gelmedi ama son karar senin tabii.
Ben bayıldım. Siyah beyaz olsun ama.
Olur, olur. Ben siyah beyaz çalışmayı çok severim zaten.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Kardeş, bunun soğanı yok.
Ee, var ama tabakta.
Az var. Sen bana şöyle büyük, böyle bir kuru soğan getirir misin kabuğu üstünde?
Tabii efendim, nasıl isterseniz.
Hadi.
Baban da tam adamını bulmuş yani.
Biraz Hanzo birine benziyor.
Tatlı adam bence ya.
Şu styling işini konuşalım mı?
Aa, bak bence Deniz'i arayalım. O çok iyidir, tek geçerim.
Biz Erhan'la çalışıyoruz ama.
Mahur kim derse o olsun.
Hı. Yani ben Deniz'i çok severim. Deniz benim zaten çok yakın arkadaşım. Ha, ben size birkaç örnek göstermek istiyordum. Tabii ki birebir asla aynıları olmayacak. Sadece referans olsun diye gösteriyorum. Mesela...
Bak bu çok iyiymiş. Bayıldım.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Ne oluyor ya?
Çok pardon, pardon.
Bir saniye. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Yemek yiyordum.
Ya bu nasıl yemek yemek? Hiç mi öğretmediler?
Öğrettiler.
Ne öğrettiler?
Yani şöyle şimdi yandan vurmayacaksın. Dik koyma. Tam üstüne gelmesin.
Tamam, tamam, tamam yeter. Rezil ediyorsun beni herkese. Hiçbir şey yapma, tamam mı? Otur, sus, yeme, içme.
Peki.
Çok pardon. Nerede kalmıştık? Hı. Mesela onun gibi. Mesela şunu geçen sene Aralık'ta çekmiştik.